Birazcık daha yavaş kullanır mısın şu atı?
Korkma ya, hiçbir şey olmaz. Bu evcil bir at.
Ya ama korkuyorum, düşeceğiz şimdi. Bu yerde yatan kocaman şey de ne?
Galiba bir köpek.
Köpek mi? Bu kadar büyük köpek mi olur? Neden yatıyor? Bize bir şey yapmaz değil mi?
Biz süper kahramanlarız. Bize hiçbir şey yapmaz. Acaba bu köpeğin neyi var? Hiç bu kadar büyük bir köpek daha önce görmemiştim. Hey köpekçik, kendine gel. Hey köpekçik. Galiba hasta. Tuğba abla, köpeğin neyi var? Bir bakabilir misin?
Tabii ki bakarım. Hey, hey tatlı köpek. Uyanır mısın? Hey, arkadaşlar, bunun galiba karnı aç. Açlıktan böyle yıkılmış olabilir. Ama önce bir bakalım neyi varmış. Hmm. Evet, kulaklar çok güzel. Gözlerinde de sıkıntı yok. Anlayamadım. Neyi var bu köpeğin acaba? Tüylerine bakalım. Pijamaskeliler, bunun tüylerinde de bir sıkıntı yok. Bence ben buna birazcık su içirmeliyim. Belki kendine gelir o zaman. Tuğba abla baksana, hareket ediyor. Evet, baykuş kız hareket ediyor. Galiba bunun karnı çok aç. Al bakalım tatlı köpüş. Bunu yemek ister misin? Hepsini bitirdi. Kocaman bir sosis. Hah.
Tuğba abla, bu neden bizi yiyecek gibi bakıyor?
Bilmiyorum. Bence sizin bir an önce kaçmanız lazım.
Bence de biz buradan tüyelim arkadaşlar. Kaçın! Bunun karnı doymuyor ve bu bizi de yiyecek.